Zasparagas T V'ye hoş geldiniz. Bugün İstanbul'da Uzunçayır Pazarı'ndayız. Vatandaşlara şunu soracağız. Ara zammın yapılması gündemde değilmiş. Bu konu hakkında ne düşünüyorlar? Bakalım vatandaşlar yıl sonuna kadar on yedi bin iki lirayla geçinebilecekler mi? Ben Eren Saraç. Merhaba, size soralım mı? Ara zam gündemde yokmuş, ne düşünüyorsunuz?
Efendim?
Asgari ücrete ara zam yapılmayacakmış.
Neden yapılmıyor? Biz bekliyoruz ara zam yapılmasını.
Yapılsın mı?
E tabii ki yapılsın. Bu Hayır, geçinemiyoruz.
Fiyatlar nasıl? Geçinebiliyor musunuz? Peki pa- pazarda durumlar nasıl?
Gerçekten. Pazarda pahalı. Alabildiğimizi alıyoruz, görüyorsunuz.
Şimdi bir tane teyzeyle konuştuk, diğer pazarlardan daha ucuz diyor burası.
Gerçekten. Vallahi ben bilmiyorum. Ben burada bu, misafirim. Altınoluk'ta oturuyorum ben. Fakat burası çok, burası pahalı, orası pahalı. Altınoluk daha pahalı. Şikayetçiyiz.
Nasıl düzelir bu durumlar peki?
Vallahi bilmiyorum artık. Onu sizler de biliyorsunuz gençler. Kafanızı kullanın. Nasıl düzeleceğini.
E siz de bize bıraktınız herhalde.
Yani sizler genç beyinsiniz. Biz biliyoruz ama.
Ama biz de sizin tecrübelerinizden faydalanacağız.
Ya tabii ki şu zihniyet değişmesi lazım. İnsanların zihniyeti değişmesi lazım. Yani bir ekonomiyi ayarlamaları lazım. Bu insanlar böyle olmaz. Ben Avrupa'da yetiştim. elli senedir oradaydım.
Nerede yaşıyordunuz?
Hamburg.
Ne zaman gelmiştiniz buraya?
Ya bir yirmi sene önce geldim. Gidip geliyorum tabii. İrtibatımı kesmiyorum da.
Arada gidiyorsunuz.
E tabii ki.
Şimdi oradaki fiyatlarla buradakileri karşılaştırdığınızda,
Vallahi biz kaç sene evvel on liraya, on euroya yiyorduk şeyi, kıymayı. Hala on euroya alıyoruz. İnanın.
yani orada da enflasyon var tabii ama fiyatlar fazla artmıyor.
iki yüz euroluk, bak yedi kişilik, sekiz kişilik aile, benim çocuklarım var. beş tane torunum var. Ondan sonra ben de beraber sekiz kişi oluyoruz. Ne diyeyim, iki yüz euroluk alışveriş yapıyorum. iki tane büyük araba doluyor. Eti, butu, her şeyini mükemmel alıyoruz. Çocuklar çok olunca biliyorsunuz işe de gider, kahvaltılıklar çok alıyoruz. Her şeyi alıyoruz bolluk içinde.
Ama burada
Bu enflasyon orada çok az. Burada misli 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 arttı. Ben böyle bir şey görmedim, bu yaşıma geldim. Gerçekten düzeltmeleri lazım. Sandalyeyi ka- kapmalarına gerek yok. İlk önce düzeltsinler bunları.
biraz denetlemek de gerekiyor sanırım.
Herhalde yani her yer, inanın o mağazaya gidiyoruz misal şurada şu kadar. Bakıyorsun orada daha çok. Aynı mal. Ya bu bir dur desinler bunlara. Dur desinler, çalışsınlar biraz. O sandalyeleri bırakıp kalksınlar, çalışsınlar insanlar. Öyle değil mi?
Teşekkür ederim. Evet öyle. Doğru söylüyorsun.
Gerçek değil mi bu? Düşünürsen, mantıklı olursanız her şeyi düşünürsünüz. Gerçekten millet, herkese soruyorum. Ben biraz meraklıyımdır. Herkes şikayetçi. Bu durumdan herkes şikayetçi. Ben e, taraf tutmuyorum. Hiçbir şeyim yoktur. Ama bunları bir düzeltmeleri lazım. Bu gidişat iyi gidişat değil.
İnşallah düzeliriz diyelim.
Yani oralarda güzel yerlerde oturup da şey ahkam kesmek olmuyor. Herkese söylüyorum bunu. Her şey her şey için geçerli. Bütün siyaset şeyleri için geçerli.
Halk milletvekillerinden bahsediyor. Mesela onlar lokantada ucuza yiyorlar. Halkı görmüyorlar.
Onlar yiyebiliyor ama biz nerede yiyebiliyoruz? on bin lira aylık bir şey yaptılar bana. on bir bin dolar ödedim ben zamanında. Hem de benim de çalışmışlığım var misal. on bin aylıkla da ne üç bin lira verdiler, bilmem ne verdiler. İnsan şey susturma şeyi gibi. Versinler bizim aylıklarımızı, o, alalım güzel güzel yiyelim biz de. Alamıyoruz. Bazı şeyleri alamıyoruz yani açıkça.
Zaten Sayın Erdoğan şöyle bir cümle Kullanmıştı. Emekliye verilen para dipsiz kuyuya gidiyor gibimsi bir şey söylemiş.
Çok ayıp. Dip, dipsiz kuyu ne demek yani?
Seçimden önce demişti. Siz bilmiyor musunuz bunu?
Hayır, ben duymadım böyle bir şey. Ben kabul etmiyorum bunları. Vallahi dibe mi gidecek, üste mi çıkacak o daha iyi bilir. Çok çok iyi bilirler yani.
Peki şunu sorayım, hazır konusu açılmışken.
Millet, bir şey söyleyeyim mi? Millet aptal değil esasında. Herkes açık. Bir böyle çekin, tek tek sıraya geçsinler, konuşsunlar, bak neler diyeceklerse. Kimse aptal değil. Uyumuyor kimse.
Konusu açılmışken şunu sorayım. Erdoğan eski oy potansiyeli tekrar nasıl kazanır?
Onu bilmiyorum. Oraya girmeyelim. <laughs> Oraya girmeyelim.
Teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum.
Rica ederim.
Abicim merhaba, size sorayım mı? Asgari ücrete ara zam yapılması gündemde yokmuş. Ne düşünüyorsunuz?
Zam istiyoruz ama yapmıyorlar.
Şikayetçi miyiz?
E tabii ki.
Peki nasıl düzelir bu durumlar? Biliyorsunuz Sayın Erdoğan seçimden sonra halkın verdiği mesajı değerlendireceğiz diye bir açıklamada bulunmuştu. Sizin mesajınız ne? Buradan duyurmuş olalım.
Vallahi bana göre emeklinin minimum yirmi beş otuz bin alması lazım ki geçinebilelim. Yoksa geçinemeyiz. Ivır zıvırla geçiniyoruz işte. Yani tat tuz yok.
Evet, emeklilerle konuşuyoruz. Genelde o bantta bir şey söylüyorlar. Herhalde hesap kitap yaparak söylüyorsunuz.
Yani olması lazım. Yani on bin lira ne yetiyor ki?
Tam yirmi beş verse yeter size.
Yani yirmi beşte de verse Allah bereket versin deriz ama yani bir yirmi binin üzerine çıkması lazım. Rahat edebilmemiz için. Bir şey alamıyorum. Bak ki dolaşıp duruyorum. Fiyatlara bakıyorum. Kontrol ediyorum ki hangisi daha ucuz diye gözüme göre iyisini bulmaya çalışıyorum.
Peki pazarda durumlar nasıl? Fiyatlar?
Yani şu saatlerde biraz fiyatlar inmiş vaziyette.
Akşam pazarı zaten şu saatlerde de.
Evet, yani sabah gündüz manavlara göre çok iyi.
Normalde de
Yani ben Kadıköy'de oturuyorum. Yani Kadıköy'de Ayşe baktım burada yüz lira.
Kadıköy'ün neresinde?
Kadıköy'de Bahariye yüz yetmiş lira kilosu.
Ta oradan buraya mı geldiniz alışveriş için? Maşallah.
<laughs> Ne yapalım, otobüse biniyoruz, emekliyiz. Biniyoruz, basıyoruz, bedava geliyoruz, alıyoruz, gidiyoruz. Hayırlısı.
Ucuz diye buraya geldiniz sanırım.
İyi olur inşallah. İyi olsun.
İnşallah düzeliriz diyelim.
Ülke için, hepimiz için iyi olsun. Yani bir kişinin, iki kişinin iyi, iyi olması iş değil. Yani bir kesim var çok çok iyi, bir kesim var sürünüyor. Ben eskiden kendimi orta halli zannediyordum. Şimdi fakirim. Evim olduğu halde, kiram olmadığı halde fakirim. Geçinemiyorum yani. Kuru ev bir şey getirmiyor. Gelen para belli, onun içine yetmiyor. Hayırlısı.
Hayırlısı diyelim. Teşekkür ederiz.
Par
Asgari ücrete ara zam yapılması gündemde değilmiş. Ne düşünüyorsunuz?
Gündemde olsa ne olur? Asgari ücret otuz bin lira olsa ne olur? Yeter mi? Şu pahalılığa bakın ya. Bakın bakın tezgahlara.
Siz de emekli misiniz?
Ben emekli değilim. Hiçbir sosyal güvencem de yoktur ama işimi çat pat idare ediyoruz. Emeklilere de acıyorum. Asgari ücretten çalışanlara da acıyorum. Yani gerçekten insanların alım gücü yok. Bir kilo salatalık kırk lira, domates altmış lira. Bir bakın Malta eriği. İnsanlar yemiyor, sofralarına götüremiyor, altmış lira. Yazık bu insanlara ya.
Peki nasıl düzelir bu durumlar?
Hı? Şeyle, tasarrufla olur. Hırsızlığın, yolsuzluğun olmadığı bir yönetim şekliyle olur. Yani başta kamu kurumlarında bir tasarruf olur. En başta sarayda tasarruf başlayacak. Saraydan başlayacak, tabana inecek. Yani vatandaş artık kemer sıka sıka belleri kırıldı ya. Yazık, günah ya. Ha bakın çoğunu görüyorum, geliyor kulağıma eğiliyor. Bana da bir kilo domates alabilir misiniz beyefendi diyen kadınları görüyorum. Vicdan azabı çekiyorum ya. İnsan kahrediyor ya. Asgari ücret on yedi bin lira para mı Allah aşkına? Bir sigara olmuş altmış beş lira. Bir sigara.
Yani bu asgari ücret yıl sonuna kadar bizi götürebilir mi sizce?
E? Hayır, kesinlikle. Bu haliyle götüremez ya. Bu haliyle götüremez.
Peki asgari ücret artarsa fiyatlar da artıyor ya genelde. Bu durumu nasıl çözebilir?
O ya tabii ki. Yani asgari ücret arttığı zaman atıyorum ben bir firma sahibiyim. İşte bir şey, bir ürün üretiyorum. E ne yapacağım? Mecbur. Ben de ona zam koyacağım. İşçiye para vereceğim fazla. yirmi beş bin lira atıyorum olsa, otuz bin lira olsa. E ben şu an on liraya mal ettiğim şeyi on beş liraya piyasaya süreceğim. Değişen bir şey yok yani.
Bazı vatandaşlar da şunu söylüyor. İsterse asgari ücret iki bin lira olsun ama fiyatlar artmasın.
Artmasın. Doğrudur. Yani küçük olsun ama artışa bakın ya. Şu artışa bakın.
Bak bak görüyorsun değil mi?
Sizinki ne kadar tuttu abi?
Tutmadı.
Topluyor ne?
Abi topluyorum.
Ben kaçıyorum.
Topluyor musun?
Topluyorum abi, ne yapayım? Şu şunları topluyorum abi.
Çalışmıyor musun? Çalışmıyor musun?
Abi çal, gidiyorum salep topluyorum. Kardeşim salep topluyorum. Çaylarda orada burada çalışıyorum. Yetmiyor ki, beş tane çocuk var. Bir çocuğu baksana, bir tane çocuk elbisesine kadar.
Dört.
Gidecek mi gidecek mi bilmiyorum.
Sen çalışıyorsun yani normalde.
Bu nasıl bir başbakan? Ben bilmiyorum. Tayyip Erdoğan niye böyle yapıyor? Kime çalışıyor?
Dört tane çocuğum var. Dört tane çocuğum var.
Ben harbi
Geçinemiyorum abi. Geçinemiyorum. Ben kendim saray hastasıyım. Kağıda topluyorum. Onunla geçiniyorum. Kimse yardım etmiyor. Tayyip gelmiş üzerimize, her şey bağlı, her şey bağlı. Sigaraya zam yaptı, buna zam yaptı, buna şuna yaptı, buna yaptı. Yazık günah değil mi bu insanlara? Bir domatesin kilosu olmuş bilmem kırk elli milyon. Kim alacak onu? Yazık günah değil miyiz biz? Asgari ücreti zam yapıyor, elli mislini alıyor. Emekli yukarı çıkarıyor, yüz, yüz mislini alıyor. Yazık günah değil miyiz biz? Şu çocuğumun haline bak.
Bir elbise olmuş üç yüz milyon, iki yüz milyon abi gidemiyorsun.
Şey alamıyorum bak. Yazık günah ya.
Buraya zor geldim şimdi. on milyon işte saklayıp yol parası yapayım ya. O da yetmiyor ki.
Sabahtan beri çöp orada burada çöp topluyorum.
yirmi beş otuz milyon bir kişi ya.
Normalde çalışıyorsun,
Yazık günah değil mi
Ya
yetmiyor.
bize ya?
yetmiyor, çalışıyorum yetmiyor abi. beş tane çocuğa ne yeter abi?
Ben kartonla geçiniyorum, kartonla geçiniyorum. Ben saray hastasıyım, saray hastasıyım. Ben kartonla geçiniyorum. Kimse yardım etmiyor, devlet yardım etmiyor.
Telefon var mı senin telefonun?
Devletin içine
Var abi.
Bir girsene telefon, bir şey göstereceğim.
giriyoruz, hale içine giriyoruz.
Onu da yayınla.
Ne göstereceksin abi?
Gazete gazete, gazeteye verdiler beni. Yağmur Çakır market arabası çilesi, Bursa.
Ne ya?
Çadırda kalıyorum abi. Kiralar bağlı, her şey bağlı, çadırda kalıyorum abi.
Şimdi bu haberde şey diyor. Engelli bir çocuğu market arabasıyla bir yerden bir yere götürüyorlar.
Market arabasını gezdiriyorum.
Onun fotoğrafını.
Araba bulamıyorum. Yeter, buramıza kadar geldik artık. Her şey ateş pahası olmuş. Bir domates olmuş kaç para. Bak hem de ne yapabilir size vermedi.
Bir çorap olmuş otuz milyon.
Yani
Şuna bak, şu hale bak, şu hale bak. Ben şu çocuğumu nasıl giydireceğim, şu çocuğumu nasıl giydireceğim ben? Ben nasıl giydireceğim bunu?
azdı ama yüz milyon gidip de çarşıdan her şeyi alıyordun.
Yazık günah değil miyiz biz ya? Yazık değil miyiz?
Alıyordun. Sen geldin yani on seneyi elli sene geri götürdün. Tayyip Erdoğan artık artık aklını başına, yeter artık. Biz, millet bıktı sizden ya.
Ya bunadı, ya Tayyip bunadı, ya da bile bile yapıyor bu işi.
Yaşını, yaşın yaşımı geçti. Bunamış mısın? Yaşımı geçti. Gel beni cezaevine at. Çocuklarıma sen bak, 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 bak o zaman. Sen de diyordun çocuk yapın dedin. Çocuk yaptım işte. Mesleğe gel Tayyip, Tayyip Bey. Bak sizden engel çocuğumu market arabasında gezdiriyorum ya.
Bir ezan almadı, bir ezan almadı, bir bir ezan almadı.
Benim durumum kötü. Milletten, milletten bak abi, milletten domates biber topluyorum ya. Ya yazık ya abi, emin ederim alacak haldeyim ya.
Değil mi bize ya? Çadırda kalıyor, çadırda, çadırda kalıyor.
Kur'an çarpsın ya. Bak şimdi bak bir tane abi verdi. Allah, Allah razı olsun. Yerden buldum dedim abi alabilirim al dedi.
Ayağımıza
Yeter abi vallahi bıktık hani yani bu bıktık yani. Tayyip Erdoğan git emekliliğini emekliliğini al, emekli ol, git yat ya.
açız, aç, aç, aç,
Paranı aldın.
aç.
Bütün yüklü, hem de yüklü paranı aldın.
Açız oğlum.
Nasıl fiyatlar?
Şimdi pazar bittiği zaman ne yapacağım? Sebze toplayacağım.
Akşam pazarını bekliyorsun.
Evet, ne yapayım?
Çoluk çocuk yok mu bakacak?
Çoluk çocuk olsa evli, torun var. Herkes kendine. Yalan mı? Para yok, pul yok.
Abi neye yeter ya? Bu da emekli şimdi.
E, emekli değilim, değilim, değilim.
Neye yeter bu? Emekli değil bak. Garibanları düşünmüyorlar bunlar.
Yemin ederim.
Garibanları düşünmüyorlar.
Bak gideceğim şimdi fırından ekmek isteyeceğim.
iki milyar, bir buçuk milyar para veriyor. Kimin? Ayda kime yeter abi bir buçuk milyar?
Evet.
Kime yeter abi? Söyle sen söyle ya.
Yetmez abi.
Ya.
Ben yüzde elli özürlüyüm bak, yüzde elli özürlüyüm. Çocuğum da market arabasıyla gezdiriyorum ya. Gazetemi gördün değil mi, değil mi, değil mi? Beni gazeteye verdi. Yolun kenarında böyle gezerken gazeteye verdi beni abi. Ben de özürlüyüm. Yeter artık ya. Millet, millet yani millet aç kalıyor abi. Millet yap, yap yemin ederim demden şuraya şuraya bakıyorum. Yani milleti görüyorum. Yemin ederim acı, acıyorum ya, acıyorum ya. Yemin ederim acıyorum.
İnşallah düzeliriz abi, inşallah.
Ben gariban olduğum halde acıyorum abi ya.
İnşallah düzeliriz diyelim abi.
Ya inşallah düzelir de inşallah düzeltsin yani. Tayyip Erdoğan düzeltsin. Ya da İmamoğlu düzeltsin.
Asgari ücret çıkarıyor.
Ya e, Tayyip Erdoğan emekli olsun artık ya.
Yüzde ellisini alıyor. Hiç yapması daha iyi. Bu fiyattan aşağı düşsün daha iyi.
Ya emekli olsun abi ya.
Bize yazık değil mi ya?
Gitsin yatsın emekli olsun. Emekli olursa daha iyi olur. Garibanlar biz garibanız. O gariban şu gariban. Ya var abi garibanlar da var, zengin de var ama gariban zengin garibanın alamıyor, alamıyor. O da onu alamıyor abi. Sen şu anda beni bilemiyorsun. Gel Kurtköy'ün orada çadırda kalıyorum. Gel çadırıma da bakın.
Öyle abi. Öyle.
Orada yedi sekiz tane çadır var. Kiraya gücümüz yetmiyor. yedi sekiz milyar on milyar abi. Yetmiyor, gidiyorum çadırda. Şu çocuklara bak abi bak. Şimdi şu ayakkabıları Allah razı olsun. Şurada bir ayakkabı yok. Geçti ya şimdi buradan. O verdi bak. Yemin ederim o verdi. Yeter abi bıktık ya. Cebimizi açayım, cebimi açayım.
İnşallah düzeliriz diyelim abi.
Kur'an çarptı bir kuruş param yok ya.
Şimdi görevliler de bizi uyarıyor çekim için. Daha sonra da
Uyarsın abi, görevliler de görevliler de bunlar da kira veriyor. Yetmiyor, bu görevliler de yetmiyor. Ben açık konuşurum abi, polisler de yetmiyor. Aslında polis de bizi kurtar, koruyor bak. Polis de koruyor, askerlerimizi koruyor. Aslında bizi askere yolluyorlar bak, bizi askere yolluyorlar. Aslında asker analarımızı da analarımızın cebinden para çıkması lazım.
Günah, günah. Yazık yazık günah.
Askerlerimize devlet bakması lazım.
Halimiz o.
Polislerimize güzel para vermesi, emeklerimize güzel para vermesi lazım.
Yarın bir gün, yarın bir gün ekmeği ekmek ekmeği
Çünkü emekli çalışmış, yıpranmışlar abi. Bu yaşta sonra ne yapsın emekliler? Çok sağ olun, teşekkür ederim dinlediğiniz için.
teşekkür ederiz abi, sana da buradan duyurmuş olalım abi.